Yeniçağ T V ekranlarına hoş geldiniz. Hakkında soruşturma açılan Kaçakçılık ve Organize Suçlar Mücadele Dairesi eski başkanı ve emekli emniyet müdürü Hanefi Avcı'nın rütbeleri, emekli polis kimliği ve silahı geri alındı. Peki bu karar siyasi mi? Eski emniyet müdürü Hanefi Avcı terör ve suç örgütlerinin hedefi mi olacak? Hanefi Avcı bu uygulamaya itiraz edecek mi? Cevap hakkını kullanmak üzere Yeniçağ T V ekranlarında. Hoş geldiniz Sayın Hanefi Avcı.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sayın Avcı, siz yıllarca İstihbarat Müdürlüğü, Organize Daire Başkanlığı, il müdürlükleri yaptınız ve terör örgütleriyle mücadele ettiniz. Şimdi silahınız ve kimliğiniz alınıyor. Bu, bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Süreç aslında bir takım konuşmalarım, eleştirilerimden rahatsız olan İçişleri Bakanlığı'nın bu konuşmalarımı değil de başka şeyler bahane ederek kanunların kendilerine verdiği kısıtlı bir yetki var. O yetkide bir rütbe alabilmeniz için veya bu işlemi yapabilmeniz için kişilerin bir takım örgütlerle Milli Güvenlik Kurulu tanımladığı manadaki örgütler iltisak irtibatın olması gerekir. Onlar da böyle bir suç isnat
Ee, Sayın Avcı'yla canlı yayında kendisiyle ilgili e, polis kimliği ve e, silahının geri alınmasıyla...
yapıyorlar.
Evet, şimdi tekrar bağlantıda. Hoş geldiniz.
Evet, yasa onlara yasa onlara diyor ki işte e, ancak bir takım örgütlerle iltisak irtibatı olan görevliler varsa emniyet görevi, bunların bu tür işlem yapabilirsiniz diyor. Benim böyle bir irtibatım yok. Böyle mazim var. Tam tersine bu örgütlerle ilgili Türkiye'de en çok mücadele etmiş, kim bunlara bu kadar ciddi durmuş hem emekliyken hem görev başında deseniz Türkiye'de gösterecek birçok emniyet müdürü arasında en önde gelen bir tanesi benim. İşte cemaatle olan veya FETÖ'yle olan mücadeleyi biliyorsunuz. Kitabı yazdığımı, tutuklanmalarımı, hakkında açılan davaları, bana yapılan kumpasları çıktıktan sonra benim hala o örgütle mücadelem var. Yine Güneydoğu'da P K K ile olan mücadelem herkesin bildiği bir olay. Emniyetin kayıtları da var, vatandaş bilir. Eruh Şemdinli ilk basıldığı zaman takviye kuvvet lazım. İlk çağrılan benim yani Güneydoğu'da. sekiz yıl orada görev yapmışım. Devasa bir sistem kurmuşum bu örgütle mücadele. Şimdi buna rağmen kalkıp da böyle bir örgüt yakıştırmasının olmasının imkanı yok. Ama yasa onlara sadece örgüt yakıştırmasıyla bu hakkı kullanma hakkı verdiği için benim eleştirilerim karşısında canları sıkıldığı için, rahatsız olduklarından dolayı bu yasayı kullanıyor. Yani görevlerini kötüye kullanarak hiç alakam olmayan şeylere monte etmek suretiyle bu işlemi yapıyor. Yani işin aslına bakarsanız asla böyle bir şey söz konusu değil. Kimse de bunu söyleyemez. Ellerinde böyle bir söylemeye gerekecek en ufak bir emare de yok. Bu sadece kanunda şekli olarak böyle bir iddiada bulunursanız bu iş, yetkiyi kullanabiliyorsunuz. Bundan dolayı bu sahte iddia kullanılarak, iftira edilerek böyle bir işlem yaptılar. Yoksa olayın gerçeğinin hiçbir şekilde bu şekilde bunlarla alakası yoktur yani.
Peki o zaman bu e, uygulamayla ilgili, yani bu uygulamanın e, siyasi olduğunu mu söylüyorsunuz? Amaç nedir tam olarak?
Tabii birincisi siyasi, ikincisi kişisel. Yani kişisel ne? İçişleri Bakanlığı, bakanın kendisi eleştirilerimize rahatsız olduğu için bu yetkisini, görevini kötüye kullanarak böyle bir şey isnat ediyor. Böyle bir iftira ederek size hakkında bir işlem yapıyor. Bu görevi kötüye kullanmadır. Biz bundan sonraki süreçte bu alınan karar aleyhine idari yargıya gittiğimiz gibi bu olayda rol alan bütün kamu görevlileri hakkında da suç duyurusunda bulunacağız. Görevlerini kötüye kullanmak suretiyle bize iftira ediyorlar diye onlar hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunacağım.
Evet efendim. E, silahınızla birlikte korumanız da alınıyor mu? E, eğer alınırsa korumasız hale, e, açık hedef haline gelmeyecek misiniz? Bu sizi hedef göstermek olmaz mı?
Yani hedef göstermek değil de bu konuda zafiyet olur ama öyle bir işlem şu anda yapılmadı. Bu yasa onu kapsamıyor. Sadece devletin bana verdiği, benim ücretini diye aldığım beylik silahım var, onu almaya kapsıyor. Yoksa diğer şeyim varsa, koruma varsa ayrı bir mevzuata tabi. O konuda şu anda bir işlem yapılmadı. Ama önümüzdeki dönemde belki öyle bir işlem yapabilirler. Şu andaki işlem onu kapsamaz. Ama önümüzdeki dönem onu da kapsatır yapabilirler yani.
Peki bu o, karar uygulandı mı efendim? Sizin e, silahınız alındı mı sizden?
Benim e, şu anda il dışındayım ben. Salı günü İstanbul'da olacağım. Salı günü bana tebligat yapılır kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani emniyetin oradaki arkadaşlar haber ettiler. Ben de salı günü geleceğim. Salı günü tebligat alıp istenen belgeleri kendilerine teslim edeceğim.
Emekli polis kimliğinizi de teslim etmeniz gerekiyormuş. Öyle okuduk haberlerde.
Doğru. Doğru. Emekli bir polis kimliği, bir pasaportum varsa pasaportu, işte buna benzer bir takım evraklar varsa emniyet müdürlüğü kimliğini göster, onları teslim edeceğim. Ama polis kimliğinden başka bir şeyim yok benim üzerimde kayıtlı olan. Ruhsatı iptal ederse onu kendilerine iade edeceğim. Bir de yeşil pasaportu otomatik iptal ediyorlar zannediyorum. İşte maaşta bir kesinti yapıyorlar. Belli oranda ne kadarını bilmiyorum ama böylesi bir işlem yapıyorlar.
Hı hı. Siz göreviniz itibarıyla dünyada farklı ülkelerde de temaslarda bulunmuş bir memur olarak, bir bürokrat olarak yer aldınız. Bu uygulamanın, size yapılan bu uygulamanın dünyada örnekleri var mı?
Yani bunu dünyada örneğin modern bir ülkede olmasının imkanı yok. Modern olmayan devletlerde belki garip uygulama olabilir. Bizde de sadece olağanüstü hal döneminde olağanüstü hale ait uygulanması gerekirken bunu kolayına kaçıp genişletip her tarafa yaydılar. Keyfi uygulamalara meydan veren bir uygulama. Yoksa disiplin kurulu var, tahakkuk yaparsın, soruşturma yaparsın. Varsa bir cezası insan alır. Ama resen yetki kullanarak sadece bir ifade alıp ne söylese söylesin, ne ifade verirseniz verin, bakanı bu yetki uyguluyor. Bu ancak olağanüstü hal döneminde belki kısa bir süre için olabilir. Devlet böyle bir tehdite karşıydı. üç ay, beş ay olabilir. Olağanüstü hal kalktı. üç yıl daha uygulansın. O bitti. Tekrar bir yıl daha uzar. Bu yıl otuz bir Temmuz iki bin ikiye, iki bin yirmi ikiye kadar geçerli bu yetki. Belki de bir daha uzatırlar. Bu yetki keyfi kullanılıyor. Sadece olağanüstü hal döneminde ve belli dönem kullanması gerekirken hoşlarına gittiği için, kolay uygulandığı için hükümet de hoşuna gidiyor ve istedikleri gibi keyfi uygulama alanı yaratıyor.
Bu sadece gerçekten bu örgütlerle bağlantı insanlar olması gereken. Şimdi gerçekten bu örgütlerle mücadele etmiş, en ciddi mücadele yapmış insana karşı uyguluyorlar. Yani Türkiye'de keyfiliğin, Türkiye'de yetkileri nasıl kötüye kullanıldığının dünyada örneği yok. En güzel örnek bu. Bu kadar keyfi kullanılabilir, bu kadar kötü bir görev kullanılabilir diyorum.
E, keyfi kullanımda e, yol açar dediniz. Acaba hani sizi yapılan bu uygulama bir e, emsal mi olur, örnek mi olur? Yani e, size yapıldıktan sonra diğer e, eski emniyet müdürlerinin veya görevdeki emniyet müdürlerinin de sizin karşılaştığınız muameleyle karşılaşması e, muhtemel midir?
Zaten şu ana kadar epey uygulanmış. Onların pek sesi çıkmıyor. Bizim bir adımız duyulduğu için ya da bu kadar çok büyük bir haksızlık olduğu için ortaya kamuoyu duydu. Yoksa bazılarının gerçekten bağlantısı olabilir örgütlerle ama bir kısım arkadaşlar örgütlerle bağlantısı ben duyduğum kadar onlara da uygulanmış bir kısmına. Yani böyle eleştiri yaptığınız zaman, bakanlığın faaliyetleri hakkında söz sahibi konuştuğunuz zaman hemen böyle bir disiplin uygulaması yapılmış. Sayısını bilmiyorum ama belli oranda insan üzerinde bu uygulanmış. Eski emniyet müdürlüğü yapmış insanlar hakkında uygulanmış. Yani bunu zaten bakanlık uyguluyor belli oranda. Kamuoyu çok duymuyordu. Sabri Uzun Bey ile benim uygulamam dolayısıyla kamuoyu biraz daha fazla duymuş oldu. Yani yok, bu yetki kullanımı bir süreden beri devam ediyormuş.
Evet efendim. E, emekli müdür e, maaşınızın yerine e, emekli memur maaşı mı alacaksınız? E, memuriyet e, emeklilikte de bir e, tenzili rütbe söz konusu mu?
Yani emeklilikte bu emniyet müdürü olma sıfatının verdiği bir fazla bir miktar var. Ne kadar bilmiyorum. Onu kesiyorlar. Yoksa normalde maaşınızı alıyorsunuz ama bu makamı, ünvanı kullandığınızdan dolayı olan artınız kesiliyor ama bunun miktarı konusunda çok bilgi sahibi değilim açıkçası.
Peki yasal ve e, bu ekonomik e, durumla ilgili olarak haklarınızı arayıp bir tazminat davası açmayı planlıyor musunuz?
Tabii ki adım adım önce bir idari dava açmak gerekir. Bu kararı iptal ettirmek gerekir. Karar iptal ettikten sonra bu karar dolayısıyla gördüğünüz zarar varsa bunu tazminini istersiniz, talep edersiniz. Ayrıca kişisel, şahsi dava açmaklarım var. Onları da sırasıyla adım adım kullanacağım, uygulayacağım. Hatta başvurulması gereken farklı merciler var. Bu mercilere de başvuracağım. Türkiye hukuk devlettir. Kimse kendine verilmiş yetkileri keyfi kullanamaz. İnsanlara suç isnat edip iftira edemez. Bunu etmeye kalkarsa da ben hukuk içerisinde yasaların bana verdiği imkanlar nispetinde her türlü şeyi sonuna kadar takip edeceğim.
Peki bu yaşadığınız dönemle ilgili veya e, öncesiyle ilgili ya da hepsini birden kapsayan ve bu e, özellikle de e, polis kimliği ve silahınızın istenmesiyle ilgili olarak bir e, kitap, yazı, yayın düşünüyor musunuz?
Ya bu kadar basit konu yazmam ama genelde ben buna benzer epey olay yaşadım. Yakın tarihte bana çok ciddi bir kumpas kurdular. Sahte belgeler hazırlayarak bir takım ihbarlarda bulundular. Onları buna benzer karşılaştığım bazı olayları birleştirerek belki ileri zamanda buna benzer bir şey yazabilirim. En azından devletin daha hukuka bağlı olması, hukuk dışı yapılanmaların neler yaptıkları konusu. Çünkü hukuk bir tek doğrudur. Hukuku bırakırsanız yanlış namütenahi. İstediğiniz yanlış yapabilirsiniz. Hukuku terk ettiğiniz zaman her şey mümkün.
Zaman zaman bazı kamu görevlileri hukuk terk ediyor ama devletin diğer makamları harekete geçerek onları doğru çizgiye çekmesi lazım. Türkiye'de şu anda sorun bu. Bu makamlar harekete geçmiyor. Bir görevli hata yaptığında yanlış, o yanlış devam ediyor, o yanlış onun yanına kalıyor. Halbuki o yanlışın karşılığını görse başkaları yanlış yapmazlar. Türkiye'de şu anda sorun bu. Mevcut yönetim yanlış yapanlar üzerinde ciddi bir disiplin uygulaması yapmıyor. Onların bir kısmına keyfi imkan sağlıyor. Yanlışların devam etmesini hiç mahsur görmüyorlar. Bu yanlışlığın düzeltilmesi lazım. Kim hata yaparsa mutlaka karşılığını görmesi lazım. Hizmet ediyorum diye, ben bir şeyler yapıyorum diye yanlış yapma hakkınız yoktur. Her tür hizmeti yapacaksın. Bu sizin kanuni görevinizdir. Bu vatana, bu ülkeye borcunuzdur. Ama yanlış yaptığı zaman bu devlette size hesap sormalı. Şu anda bu devlet yanlış yapan hesap sormuyor. O onların yanına kalıyor. Bir hatadır. Biz bu hesap sorulmasına yardımcı olmaya çalışacağız.
Efendim e, yayınımıza katıldığınız ve bu önemli değerlendirmenizi paylaştığınız için teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz duygu ve düşünceleriniz olabilir?
Sağ olun.
E, Yeniçağ T V aracılığıyla izleyicilerimize mesaj olabilir.
Teşekkür, teşekkür ederim. Yani teşekkür ediyorum. İleri zamanda devam ederiz. Önemli olan şu, devlet içerisinde herkes hukuka bağlı davranmak mecburiyettir. Herkes uygun hareket. Hukuka hareket ederse de biz hukuka uygun yöntemlerle onların yanlışlığını ortaya koymaya, o sistemin çalışarak bu insanları düzeltilmesine gayret göstermeliyiz diye düşünüyorum.
Efendim çok teşekkürler e, Sayın Hanefi Avcı.
Ben de iyi yayınlar diliyorum, iyi günler diliyorum.
Teşekkürler efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bizi sosyal medyada da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.